Da Vinci'nin Şifresi sadece bir roman mı, yoksa tarihin karanlık sırlarına açılan bir kapı mı? Dan Brown'un bu çok satan romanı, aslında gerçek tarihi kurumlar ve sanat eserleriyle örülü. Mesela Son Akşam Yemeği tablosu. Gizli mesajlar taşıdığı iddia ediliyor. Kadim bir sır, İsa'nın evli olduğu ve soyunun sürdüğü teorisi. Bu iddia Katolik dünyasını karıştırmıştı. Kitaptaki tarikatlar, Opus Dei ve Tapınak Şövalyeleri, gerçekten de var. Bazı sahneler bu örgütlerin sırlarla dolu geçmişine dayanıyor. Roman yayınlandıktan sonra Louvre Müzesi'nin ziyaretçi sayısı patladı. İnsanlar, tabloların içine saklanan şifreleri kendileri görmek istedi. Ama dikkat, tarihçilerin çoğu kitaptaki bilgilerin büyük kısmının uydurma olduğunu söylüyor. Kurgu ile gerçek iç içe geçmiş. Peki sen ne düşünüyorsun? Da Vinci'nin Şifresi gerçekleri mi gizliyor, yoksa sadece zekice yazılmış bir kurgu mu? Yorumlarda buluşalım.